Sevgili seyirciler, Uşak İl Genel Meclisi 2. oturumunda tarım ve yatırım teşvik belgesi güncellemeleri görüşüldü.
Uşak İl Genel Meclisi Başkanlığı'na eğitim ve öğretim süresince okullarda COVID-19 salgınına karşı Bolu ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nce alınacak tedbirlerin yerinde incelenmesi için çalışmanın yapılması konusunda komisyonlara havale edilmesini arz ederim.
Uşak İl Genel Meclisi'nde toplantı açılış yoklamasının ardından gündem gereği Tarım ve Diğer Hizmetler Komisyonca hazırlanan rapor görüşüldü. Daha sonra yatırım teşvik belgesi hakkında Plan Bütçe Komisyonu'nca hazırlanan raporlar Karahallı Meclis Üyesi Durmuş Yavuz tarafından okundu. Konular oy birliğiyle kabul edildi.
Meclis arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çevre ve Sağlık Komisyonu raporudur. İl Genel Meclisi Başkanlığı'na. İl Genel Meclisi'nin 7.9.2020 tarih ve 118 sayılı kararı ile komisyonumuza havale edilen ilimizde bulunan jeotermal ısı ile ısıtılan seraların verimliliklerinin ürün çeşitliliğinin incelenmesi ve yapılabileceklerin araştırılması konulu önerge doğrultusunda komisyonumuz Banaz İlçe Tarım ve Orman Müdürü İsmail Ünal makamında ziyaret ederek konuyla ilgili bilgi aldı.
Ve Bütçe Komisyonu raporudur. Karar No 24, karar tarihi 29.09.2020. İl Genel Meclisi Başkanlığı'na. İl Genel Meclisi'nin 04.09.2020 tarih ve 115 sayılı kararı ile komisyonumuza havale edilen yatırım teşvik belgesi güncelleme konusu görüşüldü. İdaremiz hizmetlerinin daha aktif ve verimli yürütülmesi amacıyla 10.11.2015 tarih ve 12.121.140 A sayısı ile alınan yatırım teşvik belgesinin uzatma yapılarak ekinde bulunan yerli makina teçhizat listeleri ile birlikte 03.05.2020 tarihinde sona erdiği ve bu nedenle yatırım amaçlı alınması planlanacak olan makina ve ekipmanlarda KDV ödeme zorunluluğu ortaya çıkacağından bahse konu KDV ödemesinden muafiyet olunması açısından aşağıda bulunan 1 adet dozer, 3 adet greyder, 1 adet lastik tekerlekli yükleyici, 2 adet eskivatör, 1 adet lastik tekerlekli eskivatör, 3 adet kazıcı yükleyici, 1 adet hidrolik kırıcı, 1 adet hidrolik kırıcı, kazıcı yükleyici için.